Resim yapabilmek bazen seni zombiden bile kurtarabilir. Evet evet, aynen öyle. Çünkü gereken ve yararlı hediye alabilirsin. Nasıl öyle olabilir? Yeni Multi Do Challenge'ımızda göreceğiz. Çok iyi ya. Dersten sonra kaldım. Aha, bir tane de cezalı geldi. Gir içeri ve oraya otur. Sesini duymayayım. Geri zekalılarla kaldım. Neden şunlarla oturttular beni? Anlamıyorum. Merhaba, ben Suzy. Günahım ne ya? Dikkat! Acil haberler. Zombiler dünyayı ele geçirdi. Kurtarın kendinizi, geliyorlar. Pardon kızlar. Ben kaçtım. Annemi istiyorum. Zombi yiyecek bizi. Ya zombi ne? Merhaba asker. Size hayat dersi vermeye geldim. Ne? Kimsin sen ya? Bu süslü bebe haklı. Ben sizin kurtuluşunuzum. Alsana Hulk, al. Kızlar, zombiden sizi kurtaracak aletleri çizmelisiniz. Birinci kask olacak. Kim daha iyi çizse kendini alacak. Ama neden kan yaktınız üstüne? Kan mı? Ya burgerden dökülen ketçap. Pardon, acıktım ya. Allah'ım, birilerine bir şey oldu diye korktum. Galiba savaşa hazırsınız. Ama acele etmeyin. Size bir sürprizim var. Poşet neyimize? Makyajım hiç görünmüyor o zaman. Hiçbir şey görünmüyor. Şimdi zamanı başlatıyorum ve... Aa, görmüyorlar ki. Duydunuz mu? Hadi bakalım. Evet, şimdi daha iyi. Anlamıyorum. Hangi rengi aldım ben? Bir anlamı yok ki şunun ya. Acele etmelisiniz. Zaman beklemiyorum. Durun.
Zombi geldi. Ben zombi değilim. Aa, benim mükemmel makyajım. Ben poşetle oturacağım. Böyle hiç kimse görmeyecek rezaleti. Hadi resimlere bakalım. Benim resmim nerede? Hayır ya, masada çizmişim. Sakin. Böyle yapsam kağıda geçecek. Baksanıza eserime, güzel mi? Bence kaskı Suzy alacak. Onun resmini çok beğendim. Oley! Şu kask beni zombiden korur. İlk seferimi tatlı bir şeyle kutluyum. Hiçbir zaman rahatlamayın asker. Şimdi bu sopayı almak şansınız olacak. Şekerim. Pardon ya, bilmeden oldu. Az konuşun. Hadi. Ne bekliyorsunuz? Bu arada size sürprizim var. Ateş! Yıldızları görüyorum. Çok güzel. Kaskın tam zamanı. Kurtarın kendinizi. Hey, resmimi bozdun. Al bakalım. Siz çizin, ben biraz mola yapayım. Ama hayır. Zaman bitti. Durun. Bakalım ne yaptınız? Yine çok zor. Ama bence kazanan Suzy. Sopa senin. Galiba kimse yine alnına top istiyor. Pardon, yanıldım. Tabii ki Betty kazandı. Önce yaptığınız ciddi değildi. Şimdi gaz maskesi çizmelisiniz. Hadi bakalım. Neye lazım biliyor musunuz? Böyle gaz saldırısında uğrarken sonra hayata kalabilirsiniz diye. Çabuk kapını pencereni açın. Nefes alamıyorum. Bana ne lazım biliyorum. Burun tıkacı.
Berbat koku. Hiç mi yıkanmıyor? Neyse ki mandalım var. Ama bende yok. Dayanmalıyım. Bitti işte. Bakalım ne yaptınız? Umarım benim resmim kazanır. Bana acil gaz maskesi gerekiyor. Eminim benim resmim en güzeli. Of ya, zor seçim. Ama bence en iyi resim Betty'de. Aferin, tebrikler. Oley, çabuk almalıyım hediyemi. O zaman ben ve Jess olacağız. Unutmayın, korumada en önemli bir şey silah. Aa, alın şunu. Sakin olun ya, içinde mermi yok. Baksanıza. Tabanca hiç korkunç değil. E hani mermi yoktu içinde? Galiba hata yaptım. Ama neyse. Kimseye bir şey olmadı ya. Sakinleştiniz galiba. Hadi bakalım. Nasıl sakin olalım? Bayağı vuruyordu bizi. Aa, zombi geldi. Beynimi yemek istiyor. Zil mi? Pardon, derse gitmeliyim. Zor kurtulduk. Ya Mrs. Greeno. Evet, resimlerinize bakalım. Bu kez kazanan ortada. Jess, bu silah senin. Aferin güzellik. Ya bana güzellik dedi. Aman tanrım. Şimdi ben silahlı bir güzelliğim. Zombi korkun benden. Sonraki ödül. Zombi kıyameti olan da çok lazım olacak. İlk yardım çantası çikolatalı. Rüya gibi. İnanın bana, çikolata herkesi hayata döndürür. Ama içinizden sadece bir kişi alacak şunu. Acele etmeyin. Bu kez daha zor olacak.
Ama ellerimizi çözmeden nasıl çizeceğiz? Olamaz ya. Evet ya, çok salakça. Kurallar böyle ve siz kabul etmelisiniz. Başla. Galiba şaka zamanı. Betty'nin elinde zombi ısırığı çizeceğim. Bakalım nasıl tepki verecek. Aa, beni zombi ısırdı. Çok iyi. Bir rakibim gitti. Tamamdır bakalım. İlginç. Nedense Betty gitmiş. Kaçtı o. O yüzden iki resmin arasında seçim yapmalısın. Suzy tabii ki sen. Tebrikler. Oley, şekerler benim. Senin ne yaptığını bildim Suzy. Sen bilerek yaptın şunu. Al bakalım. Kötülük yapmak nasıl olur bil şimdi. Al şimdi şekerini. Mahvoldu. Yeni görev. Umarım şu botlar yüzünden birbirinizi öldürmeyeceksiniz. Çok güzeller. Çok cool duracaklar üstümde. Benim hayalimdi. Aklıma girmesene. Gördüğüm kadar duramıyorsunuz. Hadi. Ama benim önemli işim var. Antrenman zamanı. Hiçbir zaman bırakmıyorum. Ne oluyorlar ya? Hız hapı yutmuşlar sanki. Neden acele ediyorlar? Tamamdır, baksanıza. Bende de. Bir saniye. Bir iki tane egzersiz kaldı. Ben kazandığım ortada. Hediyeni alayım sadece. Sana vereceğimi düşündün mü? Hayır. Şu bot bana çok yakıştı. Bana da iyi. Bakıyorum ben olmadan da iyi gidiyor. Aferin.
Unutmayın, her bir şeye hazır olmalısınız. Elinize bomba düşse bile. Ama gerçek bir bomba değil. Betty haklısın. Ama arkadaşların inandı. Ne bakıyorsunuz? Çizin. Ben ise yine biraz antrenman yapacağım. Çocukken dansa gidiyordum. Sümükleri iyi sallatıyor. Ya deli mi ne bu? Çok tozlu. Of, resmim mahvoldu. Evet, çok salakça. Zaman bitti. Galiba dansımı sevmediniz. Çok üzüldüm. Oyalamazdın o zaman bizi. Salak salak hareketlerin yüzünden istediğimi çizemedim. Herhangi ortamda çalışmalısınız. Ve ödevi en iyi Suzy yaptı. Sevindirdin beni. Bu ne? Kesilmiş el. Galiba zombi saldırısı başladı bile. Bir şeyler yapmalıyız. Al pis zombi. Karnına al bir tane. Asker botunun tadına bak. Benimle baş edemezsiniz. Bomba mı? Böylesini beklemiyordum. Ne düşündün? Kolay kolay pes etmeyeceğiz biz. Tabii ki. Zombiye karşı ekibimiz hep hazır. Sen zombiye karşı durabilir misin? Yorumlarda cevabını yaz. Ama önce komik anları izle. Ve tabii ki beğenmek tuşuna bas ve abone olmayı unutma.